Arkadaşlar bugün sizlere nasıl video çekilir, benimle benim gibi nasıl video çekilir
İğneli bu. Evet güzel oldu. Sana.
Bak bu derler.
onu göstereceğim. Şimdi şunu şunu Allah.
Şunu onu ettiremeyiz.
Evet güzel oldu.
Durun arkadaşlar.
Bu büyüyor böyle sık sık olacak.
Ama silmek biraz silip de
Yani Sümeyra
Sorarım.
geliyorum. Çok silemedim de neyse.
senin dediğin o. İşte.
Durun arkadaşlar.
İçi doluyor böyle.
He. Bak bu da var.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi şuraya giriyoruz.
Kırmızıyla altını yeşil kırmızıyla da gider yeşille de gider.
Alalım şunu. Dur. Benim gibi video çekmek için şu yuvarlak halde uygulamayı indirmeniz lazım. Yani şu uygulamada oyundan hilelisini yükleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar.
Aman.
Şu hileli Black Stars mesela bunu buradan
Benim şey.
Şu eller.
verdim.
Hani bu yonları.
O yüzden şimdi çıkalım.
Şu ellerini ısıtacağım ha.
Başka uygulamalar da göstereceğim size varsa bana.
Anne kız kırmızıyla nasıl model değil?
Arkadaşlar şu uygulamadan da yer var, az mı alan kaldı diye bakabiliyorsunuz.
Hemen hafif şey.
Bir de şey virüs temizleyici var onda.
Kırmızı örtünün nereye? Hı.
O yüzden bakabiliyorsunuz.
Var da ya. Demin bademli bademli var ya.
Şimdi şunu bir
Hı.
O da olur.
silelim. Hı, tamam. Şu uygulamayı herkes biliyor.
Valla o kurdeleyi şunu örtüverelim.
Bunu da biliyor.
Hiç olmazsa örtümüzü açıverdiyse.
Arkadaşlar size bir soru. Bunların ikisini birleştirdim mi ne oluşur ne?
Hemen açılıverse bir de olur.
O zaman golf partisi yazıyor.
Şimdi arkadaşlar benim kanalım biliyorsunuz bakın. Arkadaşlar yeni yeni videolar çektim. Bunu YouTube'a yollayacağım.
Şu bademler mi?
Şimdi göstermeyeyim.
Demin göstermiyor.
Arkadaşlar arkadaşlar bu arkadaşlar bu beş dakika soğuk
Şeyde aldıklarımız sizinkiler de duruyor.
Ha duruyor.
odada kalma. Onu yaptım.
Olmazsa üçümüzünkünü aynı model ettiren bari bunu.
Bir de kanalın ismini değiştireceğim veya değiştirmek şey yapacağım.
Onu kırmızıya şey derdi.
Bomba kanal. O yüzden böyle.
Modeli kırmızıya ettiren onu üçümüzünki aynı olsun.
Bu videoların ikisini de yollayacağım.
Aynı model.
Şu saçma video.
Ha.
Mesela bak abi
Ha.
Şu saçma video.
burada hanım hanım çıkıyor.
Arkadaşlar bu da kardeşimi göstermek istedi de canım göstermeyi istedim.
Ha. Gittikçe şey diyor biraz gari. Değil mi? Tası, tabağı her şeyi çıkardı bize şartaklarını.
Bunları YouTube'a yollayacağım, bakabilirsiniz.
Yemek. O varıyor varıyor bir şey oturuyor.
Çıkalım. Dur.
O da sopayı hak ediyor.
Şimdi arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Size
Olmaz.
Arkadaşlar şu şey beş dakika soğuk odada kalma.
Şunun yeşili gülen de.
Bu da kardeşimi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beni izlemeyi unutmayın.
Gülen diyor.
Takipte kalın. Hoşça kalın.
Daha iyi demiş. Bırak öğrenmezsen geç.
Bay bay.
Emin ederim. Bakayım da gülen yeşil varsa gülen.
Allah kapanmadı arkadaşlar, pardon.